Abdülvahid Hazretleri Büyük Evliya Allah'tan müritleri geldiler. Dedi evladım bizim tarikatta işler zordur. Dedi yok efendim biz dediler zorluğa talibiz. Buyurun tabi onlar riyazat, <laughs> açlık, susuzluk, uykusuzluk şey koyuyorlar. Efendim, kavun bu ne içi boşaldıkça onlar eri. Yani her gün gramı azalıyor bir şeyin. Ona göre bunların da yiyeceği azalıyor mesela. 40 günde bir zeytine düşüyor. <laughs> Koca adam bir zeytinle nasıl duracak mesela? Böyle teklifler falan. Bazı tasavvufi şeyler de var. Şeriatın şartı değil de. Bunlar kaçtılar. Hani dediler ya biz zorluğa talibiz dediler geldiler. Bak bu tekke boşalmış yani. Gitmişler. Sonra bir zaman sonra dedi, evladım neredesin? Dedi ki Efendi Hazretleri sorma biz tabii senin de faydan oldu ama biz senden sonra biz her gece cennete girmeye başladık. Nimetlerinden yiyoruz. Böyle arkadaşlar grup yaptık. Nedir Allah Allah dedi, ben böyle dünyada sizin makamınızda bir zat görmedim maşallah. Bir gece de beni de alın. Dediler ki sahraya gidiyoruz, evde mevde olmuyor bu işler. Fezaya gidiyoruz, üstümüz açık olacak. <laughs> Zaten üstün açık oldu mu sabaha kadar efendim üşütmek mümkün. Ondan sonra git gece oldu falan. Hakikaten böyle bir şeyler, haller, yeşil giyinmiş zatlar geldiler, bağlar, bostanlar, meyveler geliyor falan. Biraz bir alem oldu. O zat da orada Abdülvahid Hazretleri, büyük veli. Bir şey demiyor. Durdular. Dediler tamam biz gidiyoruz, herkes evine falan. Dedi nereye gidiyorsunuz evladım dedi, cennet ebedi kalacak yer değil midir? Bir saat sonra cennet bozulmaz ki dedi. Yani anlaştıracak onlara ki cin ve şeytanlar oynadı sizden. Görenler, görükenler şeytan oyunu, cin oyunu. O ruh çağırıyorlar da fincanlar mincanlar <laughs> hareket ediyor ya, o da ruh geldi bilmem ne. Lan ne ruh geldi? <laughs> Adam cehennemin dibinde nasıl gelecek? Zaten cehennemin dibindeki hapis. Yani ruh gelir gelir de çağırmayla gelmez. Ama o ruh da borcu morcu olmayacak, Müslüman olacak. Kafirlerin ruhları dolaşamaz öyle. Hapishanededir, ayet var, hadis var. Ancak mübarek zatların ruhları da falan, bir de şehitlerin ruhları salınır. Öbür türlü ise çağırdığın adam tulum zaten, gavurun biri. Ondan sonra geldi diyor. Ne geldi? Geldi de ne dedi diyorsun? Beni rahatsız etmeyin demiş. E doğru demiş. Yani onun yerine gelen şeytan doğru demiş. <laughs> Beni rahatsız etmeyin. Yani yanıyoruz diyecek az daha da daha. Canlı yayın yapacak hali yok cehennemden sana. Nasıl çağırıyorlar o şey? Uyduruk uyduruk işler. Ama oynar şeytanlar. Hakikaten ben gördüm.
Şeyin içi, büfenin içi şakır şukur ötüyor. Camlar, şeyler. Gel diyor. Fincan oradan kalktı buraya geliyor. İşte tabi Evliyaullah'tan zatlar olsa orada gelemez. Veya teveccüh yapsa veya rabıtası kuvvetli olsa falan şeytanın oyununu bozacak bir şeyler okusa gelmez. Ama tabi seyredeyim dersen ne yapıyorlar bakayım? Gelir cirit atarlar yani. Şeytanlar ne? Şeytanın ne kadar gücü var? O şey mi <laughs> oynatamayacak? Fincanı mı oynatamayacak? Şeytan doğudan batıya gidiyor bir saniyede. Allah imtihan eder. Dedi evladım nereye gidiyorsunuz? Cennet ebedi kalacak yer değil midir? İdris Aleyhisselam girdi bir daha çıkmadı. Siz niye çıkıyorsunuz hemen bu cennetten? Hele biraz duralım. Onları orada sabaha kadar tuttu. Çünkü şeytanların oyunu da tiyatronun da bir şeyi var. Bileti var, açılışı var, <laughs> kapanışı var. Bir zaman sürdü. Şeytanlar da gitti. Sen ne mi uğraşacak sabaha kadar şeytan sana konferans verecek? Ondan sonra oyun bozuldu. Bir zaman bir havalar oldu. O da dedi evladım duralım sabaha kadar bakalım cennet nasıl bir yer, şudur bir hava açılsın falan. Bir de baktılar hayvan pislikleri her yer mezbele. Çünkü cinler şeytanlar yiyecekleri hayvan pislikleridir. Onlar gelirken bütün gece karanlık görmüyor. O zaman da böyle ışıklı yerler yok. Bütün hayvan pisliklerini getirmişler. Oralar bütün pislik dolmuş. Hani biliyorsunuz pisliklere ne yapmayın, üzerine işemeyin, şudur budur fıkıhtan niçin diyor? Cinin şeytanın birinin yiyeceğidir. Cinlerin efendim sana çarpar seni. Ki doğrudur yani. Çünkü hayvan pisliği taharetlenmeyin diyor hadis-i şerif. Çünkü onlar cinlerin yemekleridir, yiyecekleridir, kemiklerin artıkları falan. Ondan sonra sen ondan taharetlenirsen falan pisletmiş olursun onun yiyeceğini, seni çarpar. Bunlar sahih hadis-i şeriflerde sabittir mesela. Baktılar her yer hayvan pisliği. Çünkü cinler, şeytanlar gelen getirmiş yani. Dolmuş orası sabah. Hepsi tevbe ettiler dediler Efendi Hazretleri. Biz anlamadık ya. Meğer biz, yani demediler de ben diyorum. Meğer biz eşek cennetindeymişik dediler. Ama cennet zannettiler onu. Çünkü neden? İlim yok. Evliyaullah onlara o işi çıkar. İmam Deylemi'den rivayet ediliyor. Tarikata girmiş, seyri sülük yapan saliklerden biri. Mısır'a giderken yolda bir sahrada tabii çöller var o zaman. Çölden giderken bakmış gökle yer arasında bir arş. Taht açılmış ona. Allah Allah, bu tarikata girmenin bereketi herhalde demiş. Keşfim açıldı. Arşı görmüş, arş, ama ufuk kapanmış yani. Ufuk kapanmış, öyle bir taht falan, nurlar, tecelliler falan. Onu Allahu Teala tecelli ediyor zannetmiş, gitmiş secde yapmış. Bilmiyor, ilmi yok. Ondan sonra o zat Evliyaullah'tan zatlara kavuşmuş Mısır'da. Demiş ki böyle böyle bir tecelli bana yolda vakı oldu. Ne buyurursunuz? Demişler ki senin gördüğün şeytandır.
Niye? Çünkü demişler sen hadis-i şerifi bilmiyor musun ki inneli şeytane arşen beynes semâ vel ard. Gökle yer arasında şeytanın arşı var. Allah'ın arşı yedi kat göklerin fevkinde. Vesi'a kürsüyyü semâvat vel ard. Allah'ın kürsüsü gökleri yerleri kuşatmış. Kürsü yedi kat gökleri yerleri kuşatmış. Kürsü arşa göre ne kadar? Koca mel kürsüyü fil arşi illaki halkatin mulkatin fi ardı felat. Yedi kat gökleri yerleri kuşatan Allah'ın kürsüsü arşın yanında ne kadar küçük, koca bir sahranın ortasına atılan halka kadar, bilye kadar kalır. Hadis-i şerif. Sen şimdi bu hadisleri bilsen o gördüğün Allah'ın arşı zanneder misin? O göğün altında. Allah'ın arşı nasıl göğün altına girecek? İlim. İlim yok. İlim olmayınca aman demiş, ben demiş namazlarımı da iade etmiş, imanını da tazelemiş. <laughs> Mübarek, o da boş adam değil yani. O şeytan oynadığına göre. Şeytan size hiç öyle bir şeyler yapıyor mu? Niye yapmıyor? Mesaiye lüzum görmüyor size herhalde. <laughs> Boşa gider diye. Şeytanın da mesaisi kıymetli yani. Şeytan da herkesle uğraşmaz. He? Şeytanın da mesaisi kıymetli. Uğraşacağı adamları özel seçiyor. Adam <laughs> zaten ipsiz gidiyorsa şeytanın peşine, ona gösteri yapmaya ne gerek var? Değil mi? Zaten şeytanın oyuncağı olmuşsan, yat diyor yat, kalk diyor kalk. Şeytan sana niye mesai harcasın? Bu mübarek zat diye bununla uğraşmış yani. Sonra da mübarek zat öyle de kalmamış. Demiş ki, gideyim demiş o çölde, sahrada, o gördüğüm yere. Gitmiş orada. Tabii o da bir daha arşını görmemiş ama ona lanet etmiş. Orada <laughs> lanet okumuş, reddetmiş onu falan. Bayağı bir mücadele vermiş onlar. Ama eğer ilmi olsaydı Allah'ın arşının göğün altında olmayacağını bilirdi. Onun için diyor evladım, farzları, vacipleri yapacak kadar, şeriatın zaruretlerini yerine getirecek kadar, Allah'ın emirlerini tutup yasaklarından kaçacak kadar ilim tahsili de sana şarttır. Siz bunu neresinden tutuyorsunuz bilmiyorum. Siz diyorsunuz anca hoca ben sohbetlere gelelim, sen de bayağı konuşuyorsun, epey bir şeyler de duyuyoruz, pek okumaya da lüzum kalmıyor zannediyorsunuz ama biz burada yeterli olamayız. Siz mutlaka kitaplara müracaat etmeniz, ehl-i sünnet alimlerin kitaplarından okumanız veya ders okutan hoca efendilerden de vakti olan ders okuması şart. Ama